Mısırcı, mısırcı, mısırcı. Mısırlarım var. Mısırcılarım var. Mısırcı.
Alo. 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 Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver artık, sevmiyor musun?
Mısır ne kadar abi?
on T L kardeşim.
O zaman bir tane alayım abi.
Al kardeşim. Al.
Tamam abi.
I'm sexy and I know it.
Az önce şurada mısır yiyen bir çocuk gördüm. Ne kadar mısır?
iki yüz T L kardeşim.
Ama nasıl olur? O çocuğa on T L'ye sattığını gördüm.
Kardeşim. O çocuk fakir kardeşim. Ben ona on T L'ye verdim. Çünkü yiyecek bir şey yok kardeşim.
Para senin köpeğin olsun.
Al kardeşim. Tamam kardeşim. Öyle olsun.
I'm sexy and I know it.
Mısırlarım var, mısırlarım var.
Abicim, bana bir iş. Abicim, abicim, bana bir iş verir misin abicim?
Tamam kardeşim. O zaman girişe başla.
Abicim bana bir mısır ver.
Tamam kardeşim. Mısır fiyatlarımız yirmi beş T L.
Abi bana bir tane verirsen.
Al kardeşim.
Tamam mı abi?
My name is Thomas Shelby.
Abinin borcunu ödemişsen mi?
Ne borcu abi?
Abinin bize fakirlere ödediği borçlardan dolayı yaklaşık on altı milyon dolar borcu vardı.
Ay abi.
Abim bu tefecilere borcunu yaklaşık iki bin on altı yılda yaptı. Seni töremize karşı gelmekten vuruyorum. Ay.
Uf, ne kadar havalı. Abo. Ya fakir çocuk, senin burada ne işin vardı? Uy kardeşim. Sen de bunu yapanların ben hesabını sormaz mıyım ya? Ay evi. Vay ben nerelere gidem, nerelere gidem, nerelere gidem. Fakirin hazin sonu.
Fakirin hazin sonu.
Alo, alo, alo. Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver artık sevmiyor musun? Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver yoksa sevmiyor.